Neredeyiz biliyor musunuz Aktan Uysal? İran Cumhurbaşkanı'nın, Dışişleri Bakanı'nın ve yanındaki herkesin hayatını kaybettiği tam da o noktadayız. İşte o helikopterin parçalarını şu anda haber ekranlarında görüyorsunuz. Evet, hemen uçağın tamamını şimdi, helikopterin tamamını şimdi sizlere gösterelim. Evet, şu an haber ekranlarında tüm dünyanın merak ettiği o kazayı, o yere, o helikopteri işte şimdi ekranlara taşıyoruz. Ve burada da ekiplerin incelemesi devam ediyor. O bir görüntü vardı. Cenazelerin kaldırıldığı ve ekiplerin burada kaydığı, işte o görüntü tam da buradaydı. Kadir, şöyle biraz daha gelebilir misin? Evet. Şu anda polis ekipleri incelemelerini yapıyorlar. Dediğimiz gibi Türkiye değil dünya televizyonlarında ilk görüntüleri şu an haber ekranlarında gösteriyoruz. Ve burada görüyorsunuz helikopterin parçaları burada. İşte tam da bulunduğumuz bu noktayı tarif etmeye çalışıyorduk. Parçalanmasından sonra işte tam da buraya parçalandı ve hatta burada birçok parçaya bölündüğünü görüyoruz. O da ne kadar şiddetli, ne kadar yere şiddetli çarptığını görüyorsunuz. Parçaları burada. Tamam. Üst tarafa çıkabilir miyiz? Şuraya çıkıyorum, kapatıyorum. Tamam. Evet, şu anda da dediğim gibi şu anda ilk kez bir televizyon bu görüntüyü kayda geçirdi. Ben ve kameraman arkadaşım Kadir Mercan.
5 dakika kapatın. Olan işler.
Evet, şu anda olay yeri inceleme ekipleri incelemelerini yapıyor. Tamam. Evet, 5 dakika bir. Evet, şurada bir inceleme yapıyorlar. Üst tarafa çıkar mısın? Kadir, şuradan çıkalım. Gövde yukarıda Kadir. Şuradan. Geçelim. Geçelim. Evet, oldukça sisli bir yer. Evet, motoru burada bak. Motoru burada işte. Şu anda helikopterin motoru orada. Evet. Kadir. Şöyle beni görebiliyor musun? Evet, şu anda İran Cumhurbaşkanı'nı taşıyan ve kaza yapan o helikopterin motor kısmı işte tam da burada. Evet, polis ekipleri de bir yandan yayını yapmayın diyor. Şuradan çıkalım. Tamam, şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkalım. Of, yoruldum. Tamam. Şuraya geçebilir miyiz? Şurada duralım. Şu yukarıda duralım. Öyle mi? Evet, ilk düştüğü nokta işte tam da burasıydı. Tamam. Şimdi 5 dakika kapatalım.
15 dakika.
Tamam. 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 Tamamdır. Tamam. Kolay gelsin. Sesimi alabiliyor musunuz?
Gayet net duyuyoruz.
Şu anda sesimi...
Görüntü şu an itibariyle sabit ama sen lütfen anlatmaya devam et, sesini alıyoruz.
Evet Haktan Uysal. Şu anda orada olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını yaptığı için orada bir rapor tutuyorlar ve ondan kaynaklı olarak da o bölgeye girmememiz konusunda uyardılar. Haklılardı çünkü orada çok titiz bir çalışma sürdürüyor. Gerek istihbarat, gerek askeriye ve
Merak ediyoruz. Mehmet, sen beni duyabiliyorsan şunu merak ediyoruz. Enkaz geniş bir alana mı yayılmış durumda? Tek parça mı sen? Biz böyle dağınık gördük görüntüyü ama sen daha net bir şekilde görebiliyorsun.
evet.
O çarpmayla birlikte kırıma nasıl uğramış? Buna dair de senin oradan izlenimlerin çok değerli. Paylaşırsan çok mutlu oluruz.
Şunu söyleyeyim, şu anda benim görebildiğim kadarıyla 4 parçaya bölünmüş. Ve hatta ileride biraz daha orada yine küçük küçük parçalar vardı ama büyük bir parça var mı onu tam bilmiyorum ama şu anda 4-5 parçaya bölünmüş. Şimdi Kadir gösterirse tam da şu arka kısmında, yani yukarı kısma ilk olarak helikopterin oraya çarptığı tahmin ediliyor. Çünkü bizler de en çok parçayı küçük parçaların, yani çarpmanın etkisiyle dağılan o parçaları hemen yan kısımda gördük. Kadir'in son olarak ekranlara taşıdığı o görüntü işte. Sonrasında diğer parçalarının ve kuyruk kısmının da hemen arka kısmımıza düşmüş. Çarpmanın etkisiyle kuyruk kısmı burada yaklaşık bir 10 metre aşağı kısma uçmuş. Ama zaten yanmayan tek kısmı da orası bu arada. Çünkü çakılmanın etkisiyle
Tam onu soracaktım. Bir patlama, ağaçlarda bir yangın izi görebildin mi?
var.
Buna dair de izlenimlerin ne?
Şurada şimdi o kısmı da göstereceğiz. Orada ilk olarak çakıldığı yerde ve gövdenin kaldığı yerde bir yangın söz konusu. Şimdi şu tarafa, şimdi bir dakika. Şurada duralım. Orada duracağız. Tam arasına tamam, parçaların olduğu yere girmeyeceğim. Duracağım sadece. Haktan Uysal, şu anda fark ediyorsanız bayırdan yukarı çıkıyoruz. İşte bakın büyük gövdenin olduğu yer. İşte tam da burası.
Bir patlama izi ağaçlarla ilgili belki oradan.
Şöyle gelir misin Kadir? Burada duralım. Bakın şu anda gövde kısmında ikiye bölündüğünü görüyoruz. Şöyle Kadir olduğum yere gelirsen. Kadir olduğum yere gelir misin? Bak yanma anını bir dakika bir müsaade et. Sola dön, sola. İşte yanan yer burası. Şu anda görebiliyor musunuz Haktan Uysal?
Evet, çok net görüyoruz bunu.
Bakın işte İran Cumhurbaşkanı'nın kazadan sonra yanan o helikopterin parçalarını görüyorsunuz. Adeta küle dönmüş. İşte İran Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı'nın İçerisinde olduğu helikopterin parçaları ve kül olan parçalarını şu anda A Haber ekranlarında görüyorsunuz. Bakın her birinin arasında 10 metre, 15 metre mesafe var. Bu da aslında ne kadar sert çakıldığını gösteriyor. Ne kadar sert düştüğünü gösteriyor.
Ama şunu görüyoruz galiba Mehmet, çok geniş bir alana yayılmamış. Enkazın tamamı bulunduğu noktadaysa eğer
Hepsi aynı anda, yani şöyle hepsi arasında en fazla 10 metre, 15 metre var.
belli bir noktaya yakın, evet.
Bakın motor kısmı aşağıda, şu anda ağaçların hemen olduğu yerde şurada. Yanan kısım burada. Evet. Türkiye. Türkiye, evet.
Mehmet, bir de şunu anlatırsan çok mutlu oluruz.
Evet, şu an telefonlarımızı aldılar bu arada.
Ha, tamam.
Telefonlarımızı bu arada bir dakika, polis, askeri telefonlarımızı alıyor. Bir saniye. Gösterelim. Türkiye, dur gösterelim bir saniye. Şöyle göstereyim. Bir dakika, bir dakika şunu kapatayım bir saniye. Bir saniye ben içeriye söyleyeyim. Tamam, siliyoruz. Tamam, silelim. Evet, şu anda Aktan Uysal daha fazla devam edemeyeceğiz bu noktada.
Peki, peki. Peki Mehmet, orada görevlilerin çalışmasını da engellemeden gelişmeleri tüm dünyayla paylaşmıştık.